Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanlığım süresince destekleriyle yanımızda olan, Fenerbahçe'mizi her şart ve koşulda destekleyen tüm taraftarlarımıza ve kongrelerimize, iki dönem boyunca birlikte görev yaptığım yönetim kurulundaki arkadaşlarıma, kurullarda görev alan değerli üyelerimize, Türkiye'nin ve dört, dünyanın dört bir yanında kulübümüzü temsil eden Fenerbahçe derneklerimize, kulüp çalışanlarımıza, sporcularımıza, sponsorlarımıza ve bizi yedi yirmi dört takip eden gerçek medya mensuplarına tüm süreç boyunca tamamen Fenerbahçe menfaatleri doğrultusunda davrandığı ve olduğu, ortaya koyduğu yapıcı süreç için Sayın Saadettin Saran ve ekibine şükranlarımı sunmak istiyorum. Çalışma arkadaşlarımla birlikte Fenerbahçe'nin geleceği arasında, açısından kritik öneme sahip stratejik konularda ciddi başarılar elde ettiğimizi söyleyebilirim. Bu başarılar biraz tevazu, biraz da futbol gündeminde yaşanan olumsuz gelişmeler nedeniyle hep geri planda kalmıştır. Büyük bir açık yüreklilikle yaptığımız değerlendirmelerde başarılarımızla da hatalarımızla da tümüyle yüzleştik. Evet, Fenerbahçe için hayal ettiklerimizin, olmasını istediklerimizin, mücadele ettiklerimizin amaçladığımız düzeye henüz gelmediğinin farkındayız. Çok isteyip, emek verip, mücadele edip, gecemizi gündüzümüze katıp yapamadıklarımız hepsi önümüzde. Tam süreci, tüm süreci analiz ettik. Karşıdan dışarıdan bir gözle kendimize baktık, kritik ettik. Tabii ki futbol A takım yapılanmamızda, özellikle ilk dönemimizde doğru yapmadığımız konular olmuştur. Transfer tercihlerimizde, kadro mühendisliğimizde, bununla beraber bazı hoca tercihlerimizde bizi doğal olarak sorgulayabilirsiniz. Açık yürekle söylüyorum ki geçmişte ve yaşanan tüm süreçlerden çok şey öğrendik. Hiç olmadığı kadar tecrübe kazandık. Neler yapılması gerektiğini bugün çok çok daha iyi görüyoruz. Ama ne olursa olsun bizim Fenerbahçe'ye bilerek, isteyerek, bilmeyerek, istemeden hiçbir yanlışımız olmadı, olamazdı. Finansman göreve gelmeden önce sürekli vurguladığımız bir konuydu. Mali bağımsızlığımız tehlikede diyorduk. Bu sebeple göreve gelir gelmez bu konuya odaklandık.
Ve neticesinde altı yıl sonra sürdürülebilir bir mali yapı için çok önemli mesafeler kat ettik. U E F A'nın iki bin on sekiz yılında yayınladığı Club Licensing Benchmarking raporunda net bu şekilde durumu görüyoruz. Zira bu rapora göre, bakın bu rapor bütün Avrupa'daki kulüpleri kapsıyor. Türkiye'yi demiyorum. Bu rapora göre Avrupa'da batmaya en yakın, en riskli kulüp Fenerbahçe olarak belirtiliyor. Net borcun geliri oranında Avrupa'nın en kötü ikinci kulübüydük. Avrupa'da ne kadar kulüp var diye merak ediyor olabilirsiniz. Avrupa ülkelerinin birinci Süper Liglerinde toplam aşağı yukarı yedi yüz kulüp var. Ve bu yedi yüz kulüp arasında biz Avrupa'nın en kötü ikinci kulübüydük net borcun geliri oranında. Parasal olarak da net borcumuz Avrupa'nın altıncı sırasındaydı. Düşünebiliyor musunuz? Yüz milyonlarca dolarlık, hatta milyar dolara yakın gelirleri olan kulüplerin bizim kadar borç seviyesi, borç stoku yoktu. Tüm bu kulüpler arasında sadece Fenerbahçe'nin net borcu uzun vadeli varlıklarından daha fazlaydı. Raporun manşeti de kulübümüze atfedilmişti. Raporun manşetinde kulübümüzün Avrupa'nın en riskli kulübü olduğu vurgulanmıştı. Bunu UEFA söylüyor. Toplam yüküm-, yükümlülüklerimiz on altı, iki, altı yüz on iki milyon euroyu bulmuştu. Bugün ise yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi dört rakamlarıyla konuştuğumuzda toplam yükümlülüklerimiz üç yüz yedi milyon euroya indi. Yani tam anlamıyla yarıya inmiş durumda. otuz bir Mayıs iki bin on sekizde üç milyar yüz seksen dört milyon T L olan borcumuz enflasyonla bugün yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi dört itibariyle baktığımız zaman yirmi üç milyar altı yüz elli milyon T L'ye geliyor. Hangi kurdan bakarsak bakalım Fenerbahçe'mizin borçları yarıya inmiştir. Tabii borçların büyük bir kısmı finansal borçlardır. Finans kurumlarına, bankalara, faktoring kurumlarınadır. Bu borçlar altı yüz on ikinin üç yüz kırk yedisi finans kuruluşlarınaydı. Bugün ne kadar finans kuruluşlarından borcumuz yüz dört milyon euroya indi. Yani üçte birinden daha düşük. Üstelik üç yüz kırk yedi milyonun yetmiş dört milyon eurosu faiz, fahiş faiz oranları ile faktoring borçlarıydı. Çok şükür bugün hiçbir faktoring borcumuz kalmamıştır.
Allah, Allah o günleri kulübümüze bir daha yaşatmasın. Mali yapımızı en doğru şekilde yönettiğimizi düşünüyorum. Döviz pozisyonu kapattık. Tüm borçlarımıza T L'ye döndük. Ne kadar isabetli bir karar olduğunu bugün daha iyi görebiliyoruz. Benim açımdan Fenerbahçe Spor Kulübü'nün bir tek kuruş alacağı yoktur. Bunu daha evvel de bunu daha evvel de söylemiştim. Bunun aksini iddia edenler şerefsizce yalan söylüyorlar. Tüm rekabet ettiğimiz olimpik branşlarda tarihi başarılar yakaladık. Rakiplerimize karşı büyük bir üstünlük sağladık. Yüzlerce Türkiye rekorları kırdık ve neticesinde müzemizi kupalar ve madalyalarla doldurduk. Çok şükür şu an Fenerbahçe Spor Kulübü aleyhine ne KAS'ta ne de U Ç K'da açılmış tek bir dava yoktur. İlk dönemimizde muhtelif sebeplerden kaynaklanan hatalarımız, yanlış tercihlerimiz oldu. Bunlara rağmen sistem tarafından giyotinden geçirilmeseydik, yani yanlış transfer kadro mühendisliği olarak suçlandığım sezonlar dahil bunu, ondan bahsediyorum. Geçirilmeseydik şampiyonluğa uzanabilme şansımız da vardı ama hep engellendik. Son iki sezonda ise yapılan hatalardan arınmış, finansal fair play ve harcama limitleri prangalarından kurtulmuş, doğru seçimler yapmış, transfer başarısı sağlamış, tarihin en iyi kadrolarından biri kur kurmuş, tüm sistematik engellere rağmen şampiyonluğu son ana kadar kovalayan kadrolar oluşturulmuştur. Son iki sezonda Avrupa'da şanssız bir şekilde iki kez yarı finalin kapısından döndük. Bu iki sezonda Türk futbolu Avrupa'da yirminci sıradan dokuzuncu sıraya yükselirken en fazla puan katkısını açık ara Fenerbahçe yapmıştır. Geçen sezon Türkiye Kupası'nı aldık. Bu sezon özelinde ise bitime bir hafta kala Türk futbol tarihinde görülmemiş puan seviyesine ulaşmış, derbilerde üstünlük sağlamış, deplasmanda hiçbir yenilgi almamış ve tüm adaletsizliklere rağmen şampiyonluk şansını son maça taşımış bir kadro kurabildik. Bu sezon hangi açıdan değerlendirirsek değerlendirelim, tarihi bir sezon olmuştur. İnşallah sonu şampiyonlukla biter. Futbolda son dönemde başarılı bir istikrar sağladığımız aşikardır ve geleceğe daha çok daha ümitle bakmamızı sağlamıştır. Aslında Fenerbahçe futbolda Son on senede de istikrar sağlamıştır. Son beş senede de istikrar sağlamıştır. Ne açıdan? Son on senenin ve beş senenin toplam puan tablolarına baktığınız zaman bu söylem net bir şekilde doğrulanmaktadır. Zira her iki karşılaştırmada da Fenerbahçe hep zirvede olmuş, ancak şampiyon olması o veya bu şekilde engellenmiştir. Bu dönemlerde Fenerbahçe sarı kart ve kırmızı kartla da hep zirvede olmuştur. Ne hikmetse. Zira bu iki döneme bakıldığında ilk beşte yer alan, yani son on senenin ve son beş senenin ilk beşte bakın puanda Fenerbahçe zirvededir. Ancak bu takımlar arasında şampiyonluk yaşamayan tek takım da Fenerbahçe'dir. Bunun böyle olmasının futbolun olağan akışıyla açıklanması mümkünatı yoktur. Ancak bir kere şampiyon olup cam tavanı kırdığımızda inanın ki şampiyonluklar da arka arkaya gelecektir ve bizi engelleyenin en büyük korkusu da budur. altı yıl boyunca açıkça gördük ki futbolun içinde kurulmaya çalışılan yapı biat etmeyenleri, itiraz edenleri cezalandırmakta ve sistemin dışına çıkarmaya çalışmaktadır. Karşımızda hayali bir düşman olduğunu söyleyenler de aslında bu düzene hizmet edip bu düzenden menfaat elde edenlerdir. Amacımız sadece Fenerbahçe'yi değil, bu düzenden rahatsız olan diğer kulüplerimizle birlikte Türk futbolunu daha dürüst ve bir çok daha adil bir geleceğe taşımaktır. İnanın ülkemizdeki futbol iklimi, rekabet ortamı, adaleti, yurt dışında gıpta ile izlediğimiz ligler seviyesine geldiğinde bundan en çok faydalanacak da Fenerbahçe olacaktır. Çünkü bizleri engellemek o kadar da kolay olmayacaktır. Bu sebeple biz bir mücadele başlattık ve bu mücadeleyi sonuna kadar götürmeye kararlıyız. Dolayısıyla sizlerin karşısına yeniden aday olarak çıkmamın bir diğer sebebi, sebebi de haksızlığı ve adaletsiz rekabeti normal, normaline getirmiş sisteme karşı başlattığımız mücadeleyi sonuna kadar götürme arzumuzdur. Göreceksiniz, daha fazla yol kat ettiğimizde çok daha fazla kulüp yanımıza gelecektir. Biz direnirsek sonunda arzu ettiğimiz gibi futbolda adil ve temiz bir rekabet ortamının oluşmasını hep beraber sağlayacağız. Bu sezonun evet şampiyonluk tarz, taçlanmasını hepimiz çok arzu ediyoruz. Normal bir lig olsa Türkiye büyük bir heyecan içinde olurduk. Ama malum süreçler, dizaynlar, malum ortam, yine de Allah'tan ümit kesilmez. Ama inşallah bu başarı Bir kupayla taçlanır. Çünkü taçlanmadığı zaman burada olağanüstü başarı yeterince kıymet görmemektedir. En son doksan puan üzerinde bir sezonun bitişi bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz sezonunda yine Fenerbahçe ile yaşanmıştır. doksan üç puan almıştık. Son on sene şampiyon olan hiçbir takım doksan ve üzeri puan almamıştır. Bu sezon zaten çok güçlü olan takımımıza yapacağımız takviyelerle gelecek sezon şampiyonluk yarışını domine edecek bir kadro kuracağız. Geçen sene yaptığımız gibi, aynen geçen sene yaptığımız gibi gelecek sezonun çalışmaları da zaten uzun zamandır devam etmektedir. Bugüne kadar hiçbir zaman şampiyonluk sözü vermedim. Çünkü karakter gereği hiçbir zaman hiçbir konuda büyük konuşmamışımdır. Ancak son iki sezonda yaşadıklarımızdan hareketle takımımıza yapacağımız takviyelerle çok daha kuvvetli, kuvvetli bir Fenerbahçe yaratacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Öyle bir takım kuracağız ki emin olun, benim size şampiyonluk sözü vermeme gerek kalmayacak. Ayrıca Avrupa'da son iki sezondur yakaladığımız başarıyı istikrar hale getirmeyeceğiz. Artık duygusallığa yer yok. Artık yap- hata yapma lüksümüz yok. Eksik olan noktalarımızı tespit ettiğimizi, aynaya baktığımızı ve yönetim, yeni yönetim kurulumuzda buna göre belirlediğimizi bilmenizi isterim. Yeni yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla daha güçlü ve etkin şekilde sorunların üstesinden geleceğiz. Taraftarlarımız ve üyelerimiz zerre kadar şüphe duymasınlar ve bizlere güvenmeye devam etsinler. İki aday olarak televizyona çıkıp sizleri çok daha iyi aydınlatacağımızdan zerre kadar şüphem yok. Tabii bu sefer de kabul etmezse belki de Dursun Özbek'le beraber televizyona çıkarlar. Hepinize sevgi ve saygıyla selamlarımı iletiyorum.